Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Beyza.
Davut.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Biz bugün e, Davut <laughs> Kız Kulesi bedavaymış. O yüzden dün açıldı. Bugün ilk günü <coughs> oraya gitmeye çalışacağız Kız Kulesi'ne. Bakalım gidebilecek miyiz?
Bakalım bedava mı diye. Ama yabancılar bedava mı bilmiyorum. Sadece gördüm bedava diye.
Ha. Ama zaten müze kart büyük ihtimalle geçerli. Geçerli olmasa bile on beş liraymış öğrenci. O yüzden sıkıntı yok.
otuz lira.
Hayır, tam otuz. Öğrenci on beş.
Tam altmış.
Ha. Neyse tamam. Gidelim.
Önemli olan nasıl gidiyoruz?
<laughs> İşte şimdi bakalım. Ee,
Şu an burada Üsküdar'da Neo Çarşı önünde bir tane ee, servis var.
ne var? Hı. Hı.
Marmara'ya gidiyor.
Evet.
Marmara'dayken o kedi var burada.
Üsküdar Marmara'ya gidiyor. O bedava götürüyor.
Ee, kıpkırmızı.
Burada ring, ring gibi, ring servis gibi böyle e, tarihi kırmızı bir servis.
Köpek. Yorucu diyor.
Evet, el değiştirmiş.
Evet, ben tutmaya başladım.
Kolum acıdı.
Ee, şurada bir tane kırmızı eski böyle okul servisi gibi. Eski yani.
Evet. Şu Amerikan hani sarı servisler var ya, çocukları okula götüren, onun gibi bir şey ama kırmızı Üsküdar'ın belediyesinin.
Eski model. <clears throat> Şu evet. Belediyenin, evet. Ee, şu an geldik. Bakın arkadaşlar. Şurada saat başta
Sağ şey burayı göster ne çarşı yukarı.
şey ne çarşı burası?
Ne çarşı?
Saat başta kalkacakmış. Hadi bakalım.
Ama niye kapısı kapalı?
Evet, şu an yine kapalı, bilmiyorum.
Ama içeride insan var. Büyük ihtimalle hava soğuk diye.
Var mı? He, olabilir. Biz şu an bineceğiz. Hadi bakalım.
Soralım.
Sen tut.
Ben sor.
Tamam. Sormaya gitti. Bakalım çalışıyor mu bu şu an? Aa, çalışıyormuş. Biniyoruz. Ay, gerçekten çok eski. Tamam, otur. Şu buradan Neo Çarşı'na şeye gidiyor. Ee, Üsküdar Meydan'a gidiyor.
Evet, istersek orada inip biliyoruz, istersek de geri dönebiliyoruz ama biz inip Kız Kulesi'ne gideceğiz.
O, evet. Evet, biz orada ee, belki bazı arkadaşlar bilmiyor. Orada bir tane cami vardı, değil mi? Cami neydi camisi?
Hangisi?
Sahilde.
Kuş, kuş konmaz.
Orada bir cami vardı işte. Cami önünde bir durak vardı. O durak gelen otobüs ücretsiz şeye götürüyor sizi. E, haremı, haremı götürüyor. <clears throat>
Tamam. Biraz sonra çalışınca tekrar çekeriz, görüşürüz. Ee, büyük ihtimalle on dakika bile on dakikada Üsküdar'a varacağız.
on dakika bile yok bence. Şu an meydana geldik.
Aynen.
<laughs> iki dakika bile olmadı.
<laughs> Oo, olmaz böyle. Telefon düşecek. Evet, şu an e, tam meydana geldik arkadaşlar. Araba biraz büyük, o yüzden sınavlıyor biraz. Ama güzel bir geç, geç ne?
Deney.
<coughs> Deney. Hava soğuk arkadaşlar, kendinize dikkat edin.
Evet. Geldik. Geldik. O zaman inelim ve şey, Kız Kulesi'ne doğru yol alalım. Evet arkadaşlar, servisimiz.
Ee, geldik. Şu an üsküdar meydanayız.
Evet.
Ee,
Gidiyor. El salla.
arkadaşlar biz şu an geldik şeye, Kız Kulesi yanına ama çok ücretsiz olduğu için çok sıra var.
Çok sıra var tabii ki, ücretsiz olduğu için. Ben dedim.
<clears throat>
Gelip paramızla gelelim.
Gelmeyin arkadaşlar gerçekten.
Göster.
Şu kadar.
Şu da servisi.
Yani şu da küçük o servis. Bilmiyorum kaç saat olacak. Bence o kadar uzun süremez ya.
Şu an insanlar alıyorlar.
Hı hı.
Bence sınırlı sayıda insan alıyorlar.
Her sefere yirmi kişi falan alıyor galiba. Bilmiyorum. Koşarak gidiyoruz şu an. Yani belki iki defa daha olursa bizi alacaklar. Tamam.
Kız Kulesi'ni göster.
Kız Kulesi burası yeni moda, yeni şey. Ee, şöyle.
Hadi gidelim.
Oo, oo. Tamam. Biz de sıraya gidiyoruz.
Çok soğuk. Oturduk şimdi. Bek- bekliyoruz. Evet, şimdi varmak üzereyiz.
Ne bu ne?
Ne? Manevra.
Ha, drift.
Man manevra yapıyoruz.
Drift.
Drift.
Drift yapıyor şu an.
Evet.
Şöyle uuu.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Evet arkadaşlar, gerçekten yakından bakarsan çok büyükmüş. Bakar mısınız yani?
Büyükmüş ya.
Çok büyük, bakarsan. Beyda da kamera çekme istiyor, o yüzden ben geldi.
Kameraya çekiyorlar.
Evet, kameracı vardı. Kameracı birini çekiyor. Biz de kameracıya çekiyoruz. Hadi bakalım. Hadi ben de tam onu çekiyorum. Beyda nasıl, yüksek mi? Şunu. Gerçekten arkadaşlar çok yüksek. Uzaktan bakarken o kadar değil ama şu an çok yüksek gerçekten arkadaşlar. Şu an.
Şu an iniyoruz. İlk gün olduğu için arkadaşlar gerçekten çok kalabalık. Gazeteci de geldi iki tane. Şurada bir tane vardı. Şu an içeri gidiyoruz. Şöyle. Biz de ilk defa geldik. Ücretsiz diye gerçekten herkes böyle düşünüyor. Büyük ihtimalle.
Biz ücretli olsaydı da gelecektik.
Yani şu an bu yanında böyle ışıklar var. Gece daha güzel oluyor. Şu an yukarı gidiyoruz. Şöyle. Kenara böyle şey var, top vardı. Öncelikle böyle merdiven vardı, yukarı çıkıyoruz böyle. Çok rüzgar var gerçekten. Biz yanlış bir yere geldik. Oo, oo, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Evet, burada fener var. Devam edelim arkadaşlar.
Böyle iniyoruz.
İn, iniyoruz mu? Buradan geçiyoruz. Gel gel gel.
Yukarıya çıkamıyor muyuz? Seni açın.
Evet. Arkadaşlar çok soğuk. Soğuk. Yanlış bir gün geldik. Şu an bu bina içeri gidiyoruz. Geliyor. Eskiden, eskiden burada şey lokantaymış. Geliyor adamlar yukarı çıktı. Oo, şurası çok sıcak. Girdik içeri.
Çek.
Oo, şey gibi, Galata Kulesi gibi.
Tabii o daha yüksek.
Durduruyorum beni.
Fotoğraf çekelim.
Evet, şu an sonuçta geldik yukarı ama çok soğuk.
Saçımız başımız dağıldı. Bak.
Şöyle bir hava. Bu köprü.
Boğaz Köprüsü.
Ha, birinci köprü. Şöyle. Karşıya geçelim gel. Tamam. Bu bu kadar arkadaşlar. Mayıs sonuna kadar harcadık galiba.
Şuraya bak. Aşağı.
Mayıs sonuna kadar. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.
Evet. Güya videoyu kapatacaktık da çalışan bir şey buldu. Buraya bakıyor.